Karan? Burada değil. Ay, nereye gitti bu? Aa evet. Aşağıya birçok misafir geldi. Kesin kendine birini ayarlıyor olmalı. Al işte, yine başladık. Au! Uf! Neredeydin sen? Seni arıyorum 2 saattir burada.
Aa, beni mi arıyordun? Ha? Neden beni arıyordun? Zaten hayatımı zorlaştırdın ama görünüşe göre sen de bu durumdan memnun değilsin. Yoksa yaptıkların yetmedi mi?
Saçma sapan konuşmayı bırak artık. Hayatını zorlaştırmadım ben, anladın mı?
Hey, masummuş gibi davranma. Neden anneme Sofya'dan bahsettin? Söyle bana hadi. Neden ona söyledin? Sofya ile hiçbir şekilde ilgilenmediğimi biliyorsun. Onunla görüşmüyorum bile. O benim kız arkadaşım bile değil.
Aa, tamam her neyse.
Kaçmana izin vermeyeceğim. Sorularıma cevap vermen gerekecek. Anladın mı beni? Sana Sofya hakkında her şeyi anlatmıştım. Sana ondan kurtulmak istediğimi söylemiştim. Ona yalan söyledim. Ona başka biri olduğunu ve senin son aşkım olduğunu söylemiştim. Onu kendimden uzaklaştırmak için her şeyi yaptım. Buna rağmen anneme kız arkadaşım olduğunu söyledin. Anneme ondan hoşlandığımı ve onunla evlenmek istediğimi söyledin. Şimdi bana defalarca Sofya'yı soruyor.
Neden endişeleniyorsun ha? Ara gelsin. Ne olabilir ki Karan?
Ah! Sen bir aptalsın. Beni iyi dinle. Eğer Sofya buraya gelirse bütün hayatım biter. Annem çok duygusal biri. Eğer beni o kızla görürse bugün doğrudan evlendirir. Anladın mı? Bunu asla istemiyorum. Onunla yaşamak bana zulüm gibi. Bunu çözmemiz gerek.
Bence evlenmelisin. Zaten Sofya ile birbirinize inanılmaz benziyorsunuz Karan. İkiniz de eğlenmeyi çok seviyorsunuz. İkiniz birbirinize çok yakışıyorsunuz bence.
Aman tanrım, inanamıyorum. Bak, o kız hiç olgun biri değil ve evlenmek istemiyorum. Bunu beni sinirlendirmek için yaptığını biliyorum. Bilerek yaptın ve hatanın bedelini ödemek zorunda kalacaksın. Bana bu ihaneti yapmayacaktın. Anladın mı beni? Bu çok kötü oldu.
Hiçbir şeyi bilerek yapmadım. Sadece bir dil sürçmesiydi. Sherlin'e göz kulak olmak istedin. Çılgınca el kol hareketleri yapıyordun ve ben aklıma geleni söyledim. Annenin dikkatini dağıtmak istedim. Hepsi bu kadar.
Bu kadar. Başımı belaya soktun. Senin sayende Sofya ile uğraşmak zorunda kaldım. Annem sürekli onu sorarak beni rahatsız ediyor. Ben şimdi ne yapmalıyım? Söyle bana, ne yapayım?
Hayır, bu kadar endişeye gerek yok. Sen bununla baş edebilirsin Karan, merak etme. Sen karakoldaki bir kadının fikrini değiştiren adamsın. Annenin fikrini mi değiştiremeyeceksin? Güldürme beni Tanrı aşkına. Bu senin için onun yanında çok basit bir şey. Ben sana güveniyorum.
Bayan Preeta Arora, saçmalıklarınızı dinleyecek vaktim yok. Şimdi hemen söyle, bu durumdan nasıl kurtulacağız? Çabuk söyle.
Hey! Senin benimle bu şekilde konuşmaya hakkın yok. Anladın mı? Çekil şuradan. Hey!
Senin üzerinde hakkım var.
Aptal kafam. Böyle bir lafı neden söyledim ki? Aptal, aptal. Aslında...
Benim üzerimde bir hakkın yok. Anladın mı Karan?
Evet yani ben de aynını söylemek istedim. Bitirmeme izin vermedin. Senden işleri düzeltmeni beklemeye hakkım var.
Ben de bundan bahsediyorum Karan. Anlamıyor musun? Yanlışlıkla Sofya'nın adını söyledim o kadar. Ama beni dinlemiyorsun bile. Ben sadece sana yardım etmeye çalışıyordum. Yine de beni suçluyorsun ama kızgın olman umurumda bile değil. Ne yaparsan yap.
Hiçbir yere gidemezsin.
Neden o? Burada kalmak için hiçbir nedenim yok. Elimi bırak. Ay! Ih!
Seninle konuşmam bitmeden gidemezsin Preeta. Beni anlıyor musun?
Beni dinle. Elimi bırak yoksa kemiklerini kırarım.
<laughs> Gerçekten mi? Tamam. Hadi yap o zaman. Hadi, hadi yap.
Au!
Bana yaptıkların için seni affetmeyeceğim. Sofya hakkında konuşarak başımı belaya soktun. Şimdi bu soruna bir çözüm bulman gerekecek. Bul çözümü, gitmene izin vereyim. Anlaştık mı?
Sana cidden inanamıyorum Karan. Bana teşekkür etmen gerekir. Annene ne yaptığımı söyleyerek biraz zaman kazandım. Bu sayede mutfağa doğru zamanında ulaşabildik. Karina teyzenin oraya gelmesi şanssızlık ama yine de öğrendik. Bak yani her şey benim sayemde. Öyle değil mi? How? Oh.
Şu an seni dinleyecek zamanım yok. Sadece dediğimi yap ve benden özür dile.
Elimi bırak. Ay telefon çalıyor.
Ah! Hiç düşünmeden anneme Sofya'dan bahsettin, hem de gözümün önünde. Şimdi tam tersini yapman gerekiyor, anladın mı?
Au!
Annemi Sofya'nın olmayacağına ikna etmen gerekiyor Preeta.
Bekle. Annem arıyor. Elimi bırak. Bunu açmam lazım. Ay!
Merhaba teyze. Teyze, Preeta ve ben şu anda meşgulüz. Yani seninle konuşamayız. Bu kişisel bir mesele. Tamam, görüşürüz.
Ama... Ay. Tamam, iyi, üzgünüm.
Ne?
Ay.
Özür böyle dilenmez. Ben bunu kastetmemiştim.
Tamam peki Karan. Senden özür dilerim.
İşte bu kadar.
Şimdi beni bırak lütfen.
Çözüm?
Hangi çözüm Karan? Tek yapman gereken annene gidip ona şunu söylemek. Adı neydi o kızın? Ah, Sofya. Git, Mumbai dışında olduğu için buraya gelemeyecek de. Bu kadar, daha neyi düşünüyorsun? Au!
<laughs> Vay canına. Neden bu kadar basit bir şey düşünemediğimi merak ediyorum. Anneme şehir dışında olduğunu söyleyeceğim. Hepsi bu kadar. Bana onun hakkında soru sormayacak. Ne fikir ama çok mutluyum. Teşekkür ederim. <laughs> Üzgünüm ama teşekkür ederim. Bu harika bir fikir.
Neden küçük meseleler seni bu kadar rahatsız ediyor Karan? Krikette kaleni bayağı savunuyorsun. Ama iş gerçek hayata geldiğinde bomboşsun Karan. Bomboş. Bak bu kadar kolay işte. Bensiz ne yapardın hiç düşünemiyorum bile.
Biliyorum. Yani kötü bir gün geçiriyorum. Bugün kendimi düzgün ifade edemiyorum. Üzgün olduğum için oluyor. Ama olanlar için özür dilerim. Affet. Lütfen beni affet. Benim hatam.
İşte sorunun bu. Kendini çok fazla düşünüyorsun. Etrafında kimsenin sana yardım edemeyeceğini sanıyorsun. Kendini düzeltmen gerekiyor. Seni neden aradım biliyor musun?
Hayır.
Sana çok önemli haberlerim var Karan.
Ne?
Beni dinle. Karina teyzenin odasının önünden geçerken Shirley'nin telefonda biriyle konuştuğunu duydum. Onunla konuşuyordu. Her şeyi duydum.
Eğer orucumu açmak için gelmezsen seni bağışlamayacağım. Çünkü bu orucu sadece senin için tutuyorum, anladın mı? Rişap'la tören yapıyor olsam bile bir bahane uydurarak seninle buluşmaya geleceğim. Çünkü orucumu sadece senin için tutuyorum.
İnanabiliyor musun? Şaşırdın öyle değil mi? Ben de aynını hissettim. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun? Kek yerken kaydedemedik ama artık her şeyi biliyoruz. Onu ifşa edebiliriz. Bu sefer kesin başaracağız.
Kesinlikle haklısın. Sherlin buluşmaya gittiğinde onu suçüstü yakalayacağız. Evet.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.